O yüzden sadece teşekkür edebiliyorum. Şöyle aslında bence olması gereken bu. Demek ki sizi daha önce takip ettiğiniz arkadaşlar sizi hayal kırıklığına uğratmış herhalde.
Yok yok, hayal kırıklığı değil. Bize samimi gelen insanları takip ediyorum. Sen de bunların arasındansın yani.
Eyvallah, teşekkür ederim. Onur.
Benim ünlü olmuş halim yani arkadaşlar.
Yani inşallah Onur parayı bulduktan sonra değişmem, öyle diyeyim. Temennimiz o yönde olsun o zaman.
İnşallah bulursunuz diyelim İbrahim.
Olsa dedim değişirdim be.
Yok Hanife Hanım. Bulduk çok şükür, değişmedik ya. Öyle diyelim.
Onu dedim işte.
İbo, kanka bu sene peki ne olacak İzmir'in, nasıl olacak senden sonra?
Vallahi İzmir anası ağlayacak ya bu sene.
Değil mi?
Oğlum İbo Ferhat lamba oluyor.
Hadi buyur. Şimdi suyu bulandırma. Kanka ne yapıyorsun? İzmir'in muhabbeti ne? Söyleyebilir misin yoksa?
Kanka İzmir'de bir mekan açtık. Çeşme'de, Port'ta.
Hayırlı olsun.
Hayırlı
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun İbrahim Bey.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Hepinizi bekleriz. Buradaki konuşmacı arkadaşlara beleş bu arada. Hatırlatırlar bana. Ne içerlerse ne yerlerse.
Ben direkt geliyorum.
İbo ben ekran görüntülerini aldım.
Abi herkese beleş.
İbo, Ekran görüntülerini aldım ben.
İbo. Sen Nahya'yı tanıyor musun?
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Dinle.
Evet.
Nahya'yı alsana Hanife.
Alıyorum.
Abi Denizcan.
Nahya'yı al.
Denizcan.
Dur.
Kimi alayım?
Dur. Nahya.
Tamam alıyorum.
Fatih de var. Nahya'yı alsana. İbo
Buradaki herkese beleş, ben gittim ismini söylemedim. Beni korumalarla dövdürüp attırır İbrahim o derece.
Bak şimdi. Nahya gel yukarı.
Bizi dövdürmez.
Ben attım gelmedi.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. İbrahim Tilaver'e ayrıca iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum. İbrahim'cim nasılsın?
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Değil mi ya?
Olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Başkanım içeri girersem amınıza koyarım sizin. Açıkça söyleyeyim.
İbrahim anlamadı, bir daha söyle bakayım.
Nahya yani içeri girersem bulurum seni.
İnşallah girirsek beraber giriyoruz. Olur mu?
Ama var ya efsane taklit yapıyor.
Adam ezberlemiş
Çok çok teşekkür ediyorum.
Abi aynısını yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun bunu?
Reis adam.
Bu program mı ya?
Değil.
İbrahim'in sayesinde dersek yalan olmaz. Onu söyleyeyim.
Çok iyi ya. Aynısı ya.
Ya Abi ben bu arada sandım.
Nahya Bey. Nahya Bey.
Kutu kutu
Abi yataktan kalksın sahibi.
Yalnız çok merak ettiğim bir soruyu soracağım. Ondan sonra ayrılıyorum. Olur mu?
Abi program mı bu?
Değil.
Yok. Program değil arkadaşlar. Kendi sesim.
İbrahim'cim sana bir soru soracağım.
Buyurun Muhammed Bey, buyurun.
Şöyle Ayakkabın koltuğa değiyordu jette. Doğru mu? Öyle bir fotoğrafın daha vardı. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur.
Yiğit'i alsana.
O çok daha güzeldi. Onu koyarsan sevinirim. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Sizi mi kıracağım Nahya Bey? Hemen
Başkanım erken gidiyorsunuz, Yapmayın.
Evet. Emine Hanım bekliyor. Ben
Hayda.
Selamlar efendim, selamlar.
Ya ne diyorsun? Sen gördün mü bunu?
Bravo. Harbi yetenek.
Kanka ben gördüm. Tanışıyorum ya. Çok iyi bir çocuk.
Gördün mü?
Hı.
Abi
Ben onun için profil fotoğrafı koyacağım.
Kanka vallahi o fotoğraf harbiden güzel. Şanslı bizim okuldan çıktı.
Şoktayım. Nasıl yapabilir öyle bir ses ya?
Bence de.
Hayır. Birilerini trollemek için çok iyi bir yetenek ya. Yani net. Yani telefonda beni arasa ben saygı duruşuna geçerim.
Çok iyi ya.
Ya zaten biri vallahi dehşet bir çocuk ya. Bu hayatta tek yeteneği bu olması da ayrı bir şey tabii.
Bence değildir ya oğlum. Niye öyle diyorsun?
Onu bilemeyiz biz. Bilmiyoruz yani.
Bilemeyiz. Kendi söylüyor.
İbo, Hindistan'a ne zaman gidiyoruz İbo?
Kanka Hindistan'a gitmiyorum da ben haftaya şeye gidiyorum. Meksika'ya gidiyorum. 3-4 gün sonra.
Hadi bakalım.
Nahya gitti mi ya? Yeni profil fotoğrafımı gösterecektim ona.
Gitti kanka. Dur çağırayım mı tek?
Dur gelsin bakayım. Bunu yapacağım diyeyim.
Dur yazıyorum ona şimdi ben.
<laughs> Jetten düşmüyor artık.
Bakayım.
Ekmeğini
Ana Kazakistan'a mı gittin İbo bir arada?
Ha, geçenlerde gittim.
Ne yaptın kanka orada? Nasıldı?
Güzel ya, bayağı iyiydi. Benim orada arkadaşlarım var, onların yanına gitmiştim. Öyle takılmaya falan.
Ha, gördüm Gördüm. Gördüm kanka orada. Bu fotoğraftan mı bahsediyorsun?
Ha. Ya o yok, o bundan bahsetmedi. Ben
Helle Romani.
Dur bakayım.
Romani.
Çağırdım bakayım ya. Mesaj attım ona bir. İbo çağırıyor kanka gelsene bir işin yoksa diye. Ha kanka Çeşme diyordun, duymadım. Nahya geldi kesildi.
Oğlum dedim ya mekan açtık işte. Açılacak bu sezon inşallah.
Yani ismin falan belli mi?
Bey,
Yok tabii.
Yer ayırtabiliyor muyuz?
Ebo Beach.
Onur sana her zaman yer var kardeşim. Ayırmana gerek yok. Sana özel masa koyacağım.
Eyvallah.
Vay
Eyvallah.
Ha, geldin.
sen var ya, Yemin ediyorum cansın.
İbrahim ben İbo.
Eyvallah baba, sağ olasın. Ha Serkan söyle amına.
Ama
Ben gelirsem beni dövdürtmezsin değil mi ama?
Seni içeri alanı sikeyim Serkan.
geldi.
Nahya geldi.
Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
şey Ya.
İyi akşamlar reis.
Reis bu fotoğraf daha iyi değil mi?
Ben ayağa
Tamam, diğeri jetten düşmüyor artık.
Evet. Şöyle İbrahim şunun vergisini ödedin mi?
%200 başkanım, %200.
200 yetmez, onu söyleyeyim. Şöyle 300-400 ne varsa.
Bir de en az 3 çocuk.
Bir de biliyorsun İbrahim kirli çıkılır. Onda...
Abi neyse.
Hayır, nefes stoplarına kadar
başkanım, reis artık şu sınırları açsanız da rahat rahat ticaret yapsak.
İbrahim sen Gürcistan falan çalışıyorsun. Doğru mu?
Yok. İran, Irak.
Ha İran. Açalım. Sana özel açalım.
Çok sağ olun Naya Bey artık.
İbrahim ne satıyor? Ne satıyorsun?
Kaçak sigara başkanım.
Maşallah. Bir koli de külliyeye gönder bakalım. Gönder şunu. Fahrettin Bey. Fahrettin Bey bak İbrahim sigara içiyor.
Hayır kapı.
Yok ben sigara
Fahrettin Bey de yanımda, kendisi diyor ki bıraksın. Onu söyleyeyim.
İbrahim nargile içiyor ya.
Sayın Başkanım bana bir ruhsat lazım Çeşme Port'ta. Yardımcı olur musunuz?
İbo'cum çok şey istedi. Hani neyse hallederiz. Olur mu?
Tamam ben size yazacağım başkanım. Ne gerekiyorsa da cezamızı çekmeye razıyız. Bedelini ödemeye razıyız.
Külliyeye bekliyorum. Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben de çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a Çok memnun oldum
Emine Hanım'a selamlar.
İbo. İbo nereye gidiyordun ya? Vallahi sohbetin senin.
Baba biraz Şimdi girdim. Biraz gruplara gezeyim. Bakayım ne konuşuluyor, ne konuşuluyor.
Tamam.
Teşekkürler.
İbo seni seviyorum.
Teşekkürler.
İbo sen adamsın kral. Her yerden takip
Siz de adamsınız, bir tanesiniz. Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ olasın.
İbo seni seviyorum.
İbo.
Ben de sizi seviyorum. Ha.
Grup aç kanka. Müsait olduğum bir zamanda bugün. Tamam.
Valla zor ama inşallah bakalım.
İbo Şevbaş İbo.
Slav Reis Tolga.
Ayağına çok çok selam.
İbrahim. Hayırlı akşamlar. Kendine iyi bak.
Hayırlı akşamlar baba. Siz de Allah'a emanet görüşürüz.
Kankacığım.
İbo sizi Instagram'dan takip edin.
<laughs> Bu çocuğun senden çekeceği var ha Seko.
Abi ben sevdim İbo'yu. Gerçekten çok doğal bir çocuk ya.
Ya çok güzel çocuk. Çok güzel çocuk.
Yani.
İbo güzel çocuk. Vallahi güzel çocuk yani.
Denizcan Bey
Hanife Hanım yeterince.
Ay teşekkür ederim. Hiç benim odam bu kadar dolmamıştı. Çok şaşkınım ben.
Ya Hanifeciğim.
İlk ve son olmuştu zaten.
Evet.
Hanife köşeye döndün, köşeye döndün.
<laughs> Ay bu kadar kalabalık olunca ne konuşacağım bilemiyorum, o ayrı ama teşekkür ederim.
geldi.
Rica ederim.
Tam yeri oldu ha.
Tam oldu tam.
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 Tam. Tam. Tam. Tam.
Tam,
Tam oldu tam tam.
Ben Kutlay'ı gördüm. Ondan geldim bir bakayım kimle konuşuluyor diye. Üzerine işte İbo, Serkan falan filan gelince Güven abi geldi. Güven abi de alır mısın? Samet. Ha, gitti kendisi.
Alırım ama gitti.
Samet abi var. Büşra var.
İstediğiniz biri varsa.
Aşağı taraf full bizim ekip ya. Fatih, Büşra, Samet abi.
Fatih Bey'e istek yollamıştım ama istemedi.
Hepsi. Kıraç! Kıraç gel gel yukarı gel. Kıraç'ı alır mısın? Bak fenomenlerin bilinmeyenleri alır mısın onu?
Tabii.
Büşra'cığım hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Yani <clears throat> ne yapalım? Ben misafirim. Hani senin yayınında bir gireyim dedim.
<laughs> İyi yayınlar.
İbo geldi falan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar tekrar. Mikrofonu 2 dakika kapatıyorum Denizcan. Kız arkadaşım telefonda var.
Tamam canım. Anladım. Ya ben de birazdan kaçacağım zaten. <clears throat>
Sen nereye kaçıyorsun?
Ben biraz dolanayım ya. Bir yayınlara bakınıyorum öyle. Kim var ne var ne yok diye. Bakayım kimler ne konuşuyor diye.
<laughs> Gez bakalım. Dedikodu varsa çekersin özele.
Açacağım inşallah yayın. Yazarım ben sana.
<laughs> Tamam.
Hanifeciğim, Kutlay burada mısın?
Efendim kanka buradayım aynen.
Kankacığım kaçıyorum ben yavaştan. Hanifeciğim, görüşmek üzere.
Kanka görüşürüz.
Teşekkürler tekrar.
Paslaşalım.
Ne demek?
Kendine iyi bak.
Tamam haberleşiriz.
Memnun olduk.
Haberleşiriz.
İyi akşamlar, memnun
Dikkat edin kendinize.
İyi akşamlar.
olduk.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Memnun olduk.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Aşağısı maşallah seç beğen oldu ha.
Aa ben kalabalıkta konuşamıyormuşum. Lal oldum ya. Şakıyordum 10 dakika önce.
Aşağısı tam tam.
Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada.
Hanife ne oldu Hanife?
Buyurun.
Ya, tavukçu nerede ya?
Efendim Kubilay Bey.
Hanife çok heyecanlandım bu arada.
Tavukçu kalabalığı görünce gitti. Aa gerçekten bu arada
Hanife Hanım biraz önce konuşamadınız.
Tam tavukçuluk geldi.
İbo'yu ben çok severim çünkü. Dur tavukçu bulayım.
Ben pinliyorum da geri dönüş.
Abi sevdiğim
Gittim geldim o da 100 kişi olmuş. Bu nedir ya?
Ya Hamiyet Hanım bizi bırakmayacaksınız demek ki.
Çok şey kaçırdım.
Yarın Tarkan'ı getiriyorum lan bu odaya.
Yürü be.
Hanife Reis.
Hanife parti koy oy verelim Hanife.
Hayda.
Cumhurbaşkanı bile geldi bu odaya, daha ne olsun.
Arkadaşlar evet işleri büyütüyorum artık.
Harbiden ya.
Gerçekten bu arada nasıl çıkarıyor o sesi ya?
Daha da Davos'a gelmeyiz ya.
O kesinlikle bir problemdi ya.
Yaren nasılsın Yaren?
Evet.
Ya bence bu kadar benzemesi imkansızdı yani.
Kendi yapması mümkün değil.
Aynı
Abi olmadığını söylüyor ama çok ısrarla değil diyorlar yani net.
Berat Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Aa.
Lozan Bey, tüm bu karmaşalıkta siz aramızda mıydınız efendim?
Hayır, şimdi geldi.
Ne oluyor ki?
Lozan Bey, neler kaçırdınız neler?
Lozan Bey, Cumhurbaşkanı geldi, kaçırdınız.
Allah Allah.
Bu kadar işin, bu kadar kişinin arasında tavuk
Ya.